Koronavirüs tedbirleri kapsamında ara verilen cezaevlerindeki açık görüşler yeniden başladı. Konya Y tipi cezaevi önünde açık görüş nedeniyle yoğunluk yaşandı.
Şu an eniştem yatıyor kendisi. Yeni bir doğmuş bebesi var. İnşallah şimdi yavrusuna kavuşacak. Çok şükürler olsun, uzun zamandır zaten görüş yapamıyorlardı. İçerideki tüm mahkumların da tez zamanda dışarılara çıkmasını isteriz. Yani mutluyuz.
Anneciğim, benim damadım içeride. Torunum 3 aylık. Torunuma kavuşacağı için damadım çok mutluyum yani. Gerçekten ilk defa kucağına alacak torunumu. Mutluluktan bir şey diyemiyorum yani. Gerçekten bakar.
Şükür açıldı. Şu anda aile yakınları olsun, şeyler olsun hepsi mutlu.
Açık görüşler Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda Adalet Bakanlığı'nca belirlenen kurallar çerçevesinde yapılacak. Bu kapsamda yoğunluğun önlenmesi için ziyaretlerde randevu sistemi uygulanacak ve HES kodu riskli olmayanlar görüşe alınacak. Tedbirler kapsamında 30 dakikayla sınırlandırılan açık görüşte ceza ve infaz kurumunda bulunan tutuklu veya hükümlünün en fazla yetişkin iki yakını ve ek olarak çocuklarıyla görüş yapılmasına izin verilecek. Açık görüşe gelen 12 yaş ve üzeri ziyaretçilerin görüşebilmesi için önerilen aşılama şemasını tamamlamış olması, son 180 gün içerisinde hastalığı geçirmiş olması veya son 48 saat içerisinde sağlık kurumundan alınmış negatif PCR test sonucuna sahip olması istenecek.